Erkekler Türkiye Kupası'nda çeyrek final mücadelesi Beşiktaş Sompo Japan Tofaş'la karşı karşıya geliyor. Muhsin Yaşar ve Ivan Buva hava atışına çıkacak. Ve ilk hücum Tofaş'ın. Yiğit şimdi Jason Rich'in yakın savunması var ona. Mesafeyi vermek istemedi Jason Rich. Ivan Buva Yiğit'in üzerinde kaldı. Muhsin Yaşar topun Erkan'ın bir müdahalesi vardı. Ama buna rağmen Muhsin döndü, smacı vurdu.
Yalnız e, Tofaş'taki yerli oyuncuların gelişiminden bahsettik ama Yiğit'e herhalde ayrı bir parantez açmak lazım.
Rich içeri girdi. Kenny Kadji bloğu yaptı.
Oo!
Diante Garrett potaya gidiyor. Basketi atıyor Diante Garrett.
O müthiş blok direkt hızlı hücumu tetikledi.
İşte bir kez daha ekranlarda.
Eh.
Kenny Kadji topu sürerek çıkardı. Garrett'e verdi. Garrett de potaya gitti.
Baskı kırıldığı anda topa baskı çok rahat pozisyon buluyor Tofaş.
Gibson. Samet topu aldı. Samet ki ilk smaçla bitiriyor.
Oo.
Barış Ermiş. Şimdi Kyle Weems. İçeri harika bir asist.
Oo.
Elegar smaçla bitiriyor.
Çok iyi bir organizasyon Tofaş'tan.
Phil Pressey topu getirdi. Phil Pressey'den Benzing'e. Benzing üç sayılık isabet.
Ohoho!
Robin Benzing de geliyor. kırk sekiz otuz dokuz ilk yarıyı önde kapatıyor. Beşiktaş Sompo Japan.
On,
Jason Rich on bir sayıyla oynadı.
on ikide yedi üçlük buldu Beşiktaş cephesi.
Jason Rich. El üstünden üç sayılık isabet Jason Rich'ten.
Ohohoho!
Jason Rich. Rich atıyor.
<laughs> İnanılmaz.
Samet. Top elinde kaldı. Şimdi Benzing. Robin Benzing potaya gidiyor.
<laughs>
Devreyi bitirirken üçlük gelmişti. Çeyreği bitirirken turnike geliyor Robin Benzing'den altmış dokuz elli sekiz. Son çeyreğe önde giriyor Beşiktaş. Muhsin Yaşar pas arası yapmayı başardı. Samet'e o topun geçmesine izin vermedi Muhsin. Weems üç sayılık atış. Kyle Weems'in üçlüğü geliyor ve Beşiktaş molası.
Nihayet nihayet Tofaş'ın beklediği isabet geldi Weems'den.
Weems, Ivan Buva sonra oyuna dahil olacak.
Ha ha.
Kyle Weems.
Müthiş bir akıl oyunu yaptı Gibson'a. Doğru savunma tarafında harika işler yaptı Muhsin Yaşar.
Semih Meya üç sayılık atış. Meya'dan üçlük geliyor ve Beşiktaş Sompo Japan molası.
Oho!
Karşısında Elegar var şimdi. Rich el üzerinden iki sayılık atış. Basket faul geldi.
Rich, Rich, Rich.
Gibson. Gibson şimdi içeri giriyor. Kyle Gibson atış kaçırdı. Samet rebound alıyor ve pozisyonu bitiriyor. Ve Tofaş molası geliyor. Fark altıya çıktı. Jason Rich kalecinin üzerine doğru gitti. Üzerine çekti. Atışı kaçırıyor. Samet rebound aldı ve basket attı.
Samet.
Bir de faul var.
Samet'ten iki tane oyunun kaderini değiştirecek hücum reboundu.
Beşiktaş Sompo Japan Tofaş'ı seksen dokuz seksen üç mağlup ederek son yarı finalist oluyor Türkiye Kupası'nda.